Mimar Sinan Güzel Sanatlar 4. sınıf şehir bölge planlama öğrencisiyim. Hepinizle zaman zaman mahallelerin içine girip daha da tanır hale geldim. 6 Şubat depremleriyle birlikte bir umutla tanıştım. Sonrasında işte Mahalleler Birliği'ne dahil olmuş oldum. Bu zamana kadar aldığım teorik eğitimde bu işin hep işte planlamayı kağıt üstünde vesaire görüp Mahalleler Birliği ile ilk defa sahada plancı nedir, plancının rolü nedir gibi sorulara cevap bulmaktan ziyade işte bir bütün olma, bir hak arayışının nasıl olacağı konusundaki öngörülerim daha da burada anlam buldu. Dolayısıyla ben de başta Erbay abi, Özgür abiye ve sizlere teşekkür ederim.
Arkadaşlar biz seçim öncesi biliyorsunuz 94 adet parsel geçti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin. Bu hakikaten İstanbul Büyükşehir Belediye arazileri nezdinde Sarıyer'i çok mutlu eden bir gelişmeydi. Biz de emeği geçen, hani bu bizim niyetimizden bağımsız emeği geçen AK Partilisi, CHP'lisi, İYİ Partilisi, MHP'lisi, siyasetçisi, bürokratı da plaket verme. Ama bu plaketlerin en ağırı bu.
Evet.
Çünkü biz burayı okul olarak gördük. Burada biz 2981, 775, 6306 gibi sayılı kanunları öğrendik. Nereden öğrendik? Bir Umut gönüllerinden öğrendik. Dolayısıyla böyle bir plaket yapmayı, Bir Umut gönüllere vermeyi biz uygun gördük Sarıyer Mahalleler Birliği olarak. Sarıyer Mahalleler Birliği demek, Mahalleler Birliği demek. Aslında sizle beraber vermek istedik. Onun için burada vermeyi uygun gördük. Bu plaketi de vermeyi Kocataş'ın sevgili kızı, Cemalettin abimizin kızı Begüm arkadaşa vermesini rica edeceğiz. Eğer kabul ederlerse.
Çok teşekkür ederim. Estağfurullah, ne demek.
Siz de bir iki şey söylersiniz Begüm Hanım.
Ben yaklaşık 6 aydır falan buradayım. Malum verdiğimiz kayıplardan dolayı. Bundan önceki verilen emeklere birebir şahit oldum. Gerçekten iyi ki varsınız. Hep var olun hocam.
Evet, buyurun. Plaketi de buyurun. İlk üç el mi veriyorsun hocam ya? Hocam ilk üç el mi veriyorsun?